Din sadece temenni değildir. Biz temenni ediyoruz, biz istiyoruz. İstekli olmuyor bu iş. İstiyor.
اَللّٰهُ يَسْتَهْزِئُ بِهِمْ وَيَمُدُّهُمْ ف۪ي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ. Bakara Suresi 15. Ayet.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu dersimizde Bakara suresi 15. ayetin tefsirine geçiyoruz. 15. ayette Allahu Teala mealen şöyle buyuruyor. Gerçekte Allah onlarla istihza, alay eder de azgınlıklarında onlara fırsat verir. Bu yüzden onlar bir müddet başıboş dolaşırlar. İstihza, hafife alma, alay etme ve karşısındakini cahil sanma gibi manalara gelir. Münafıklar, biz zahiren Müslüman olduğumuzu söylemekle Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun ashabını aldatıyor, onlarla alay ediyoruz dediklerinde Allahu Teala onların bu sözlerine karşılık işte bahsettiğimiz bu ayeti indirmiştir. Allah Teala onlara alaylarının karşılığı olan cezayı verir veya onların üzerine alçaklık ve hakaret belasını indirir. Onlara alay edici bir tarzda davranır. Bu şöyle olur. Dünyada onlara Müslüman muamelesi yapar. Onların azgınlıklarına mühlet verir. Mal ve nimetlerini arttırır. Ahirette ise cehennemde azap görmekte iken onlar için cennete giden bir kapı açar. Hemen o kapıya doğru koşarlar. Tam yanına vardıklarında kapı kapanır ve tekrar cehenneme geri çevrilirler. Müminler ise cennette koltuklar üzerine oturup münafıkların hallerine bakarak gülerler. Nitekim münafıklar da dünyada iken müminlere gülmüşlerdi. İşte bu onların dünyada yaptıklarına karşılıktır. Allah Teala onlara bu şekilde davranmaya devam eder. Burada nasıl müminleri alaya aldılar? Allah'ın dinini alaya aldılar. Allahu Teala da orada cehennem ehline hadi kapılar açıldı deyip cehennemden çıkmak için fırlayıp cennete doğru gitmeye hazırlanırken kapıların tekrar kapanıp cehenneme geri döndürerek işte siz alay ettiniz benim dinimle ve benim mümin kullarımla, ben de şimdi size bu şekilde yaparım buyuruyor Allahu Teala. Allahu Teala onların azgınlık ve küfürdeki ifratlarını arttırır. Tuğyan her işte haddi aşmak demektir. Tuğyan. Burada azgınlık ve küfürde aşırı gitmek kastedilmiştir. Tuğyan kelimesinin münafıklara izafe edilmesi, bunun sadece onlara mahsus bir özellik olduğunu belirtmek ve azgınlıklarının arttırılmasının kötü niyetlerine bağlı olduğunu teyit etmek içindir. Allah Teala onların azgınlıklarını arttırır da müminlerle alay etmelerine karşılık bir ceza olarak dünyada şaşkın bir şekilde sapıklık içinde bocalar dururlar.
Ameh, hangi yöne gideceklerini bilememek, şaşkınlık ve tereddüt içinde olmak demektir. Gözde körlük ne ise basiretteki ameh, yani şaşkınlık da odur. Gözdeki körlük gibidir basiretteki ameh. Son iki ayette şu işaretler vardır. 1. Münafıkların kendi şeytanlarına söylediği biz sizinle beraberiz ifadesinde müritlik yolu ile sıradan kişilerin yolunu birleştirmeye kalkan kimsenin başarıya ulaşamayacağına işaret vardır. Çünkü iki zıt bir arada bulunamaz. Pek çok şeyle ilişiği ve kalbi bağlantısı olan kimse bağlantılı bulunduğu hususlar arasında darmadağınık olur. Pek çok şeyle bağlantılı çünkü. Bu münafıkların halidir. Bir ona bir buna koşan şaşkınlara benzerler. Münafıklar kafirlerin dostluğu ile müminlerin arkadaşlığını ve küfrün kötülükleri ile imanın yararlarına birleştirmek istemişlerdir. Fakat birbirine zıt olan iki şeyi bir araya toplamak mümkün olmadığından ev ile kapı arasında kalmışlardır. Nitekim Allah Teala onlar hakkında arada yalpalayıp dururlar. Ne bunlara bağlanırlar ne de onlara buyurarak onların bu şaşkın durumlarını ifade etmek istemiştir. Müritlik iddia ve temennisinde bulunan fakat adetlerinden kopamayan, bir taraftan dinin en yüce mertebelerine çıkmayı arzularken, diğer yönden en alçak dünya menfaatlerinden istifadeye çalışan kimselerin hali de münafıkların hali gibidir. Bahsedilen şeylerin bir araya getirilmesi mümkün değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Din sadece temenni değildir. Bakın, din sadece temenni değildir. Biz temenni ediyoruz, biz istiyoruz. İstekli olmuyor bu iş. İstiyorsan gayretini ortaya koy, değil mi? Amel yap, işle. Bir başka hadislerinde ise ben kötü adetleri kaldırmak ve şehvetleri def etmek için gönderildim buyurmuşlardır. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dünya ve ahiret iki kuma gibidir. İkisinin arasını birleştirdiğini iddia eden kimse aldanmıştır. Burada bir teşbih, benzetme yapmış. Nasıl? Kuma, yani iki eşli. İki hanımı olan kişi ikisinin arasını birleştirip de bir edemez. Muhakkak farklı düşünceye sahiptir iki kişi. İşte bu da dünya ve ahiret de böyledir diyor. Yani ikisini bir edemez. Ya dünyaya yöneleceksin, ahiretten vazgeçeceksin, ya ahirete yöneleceksin, dünyadan vazgeçeceksin. Burada dünyadan vazgeçeceğim derken yani dünya kalbinde yer etmeyecek. Onu özellikle vurgulayalım. Tabii ki dünyada işinle, gücünle uğraşacaksın. İaşenin teminiyle meşgul olacaksın. Dünyalık işleri de yerine getireceksin. Ama ne için? Allah için. Allah rızası için yapacaksın bunları. Yoksa dünyaya bağlanarak değil, dünyadaki o sahip olduğun malı, mülkü, çoluğu, çocuğu neyse Atları, katları, yatları, hanları, hamamları kalbinde yer ettirmeyeceksin. Bunları Allah'ın rızası istikametinde kullanacaksın. Bu şekilde dünyayla meşgul olacaksın. Dünyada o zaman dünya kalbinde yer etmemiş olur. Evet. Hevasına tabi olmakla beraber yüksek derecelere ulaşmak isteyen kimse Allah'a vasıl olmayı arzulayanların yolu ile alay etmiş gibidir. Bu denizde böyle niceleri boğulup gitmiştir. Allah Teala onlara nefislerinin dünya hırsı ile azıp ihtiyacı olmayan şeyi istemekte haddi aşmaları için mühlet verir. Onlara kendilerini zengin sayıp başka bir şeye ihtiyaç hissetmesinler diye dünyalık kapılar açar. Dünyalık bakımından istina noktasına ulaştıkları vakit onların azgınlıkları artmıştır. Hakikaten öyledir. Bakın dünyaya, yeryüzüne. Dünyalık sıkıntı çekmeyenler çoğunlukla kafirlerdir. Allah'a inanmış, iman etmiş kimseler değildir. Münafıklardır. Onlar dünya ile alakalı sıkıntıları yoktur. Dünyalık her şeyi de elde ederler. Zengindirler, paraları vardır, pulları vardır, sağlıkları yerindedir. Dünyanın içerisinde her yerleri gezerler, tozarlar, keyif içerisinde, zevk içerisindedirler. İşte Allahu Teala öyle diyor. Onların bu hallerine bakıp da bir ayette mealen öyle diyor. Bunların bu hallerine bakıp da aldanmayasın. Onların istediklerini biz dünya hayatında veririz ki ahirette azaplarını arttırmak için der. Onun için böyle müminler de bakıp da ya işte haşa Allahu Teala ya Rabbi bizim ne bu halimiz, bu sıkıntılar, bu belalar, kazalar, dertler. Öteki adam kafir, her türlü rahatın içerisinde yaşıyor. Niye öyle oluyor gibi düşünceye girmemesi lazım. Böyle bir söylemde bulunmaması lazım. Allah muhafaza. Orada Allahu Teala dünyada onlara azgınlıklarını bu şekilde verdiği malla, mülkle, rahatla arttırdı ki ahirette azaplarını arttırmak için. Zaten dünyayı mamur etmekte de Allah onları görevlendirdi. Bakın hakikaten dünyayı mamur etmek, imar etmek bağlamında gayrimüslimler ön sıradadır, ön plandadır. Onlar dünyalıktır çünkü. Dünyayla uğraşırlar. Bu konuda Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Hayır, Rabbinin bu kadar iyiliğine rağmen insan kendini zengin, kendi kendine yeterli gördüğü için azar. Hakikaten öyledir. İnsan, bakın sağlığı, sıhhati yerinde olduğunda, malı mülkü de yerinde olduğunda, geliri de güzelse, hani halk arasında tuzu kuru diyorlar ya, tuzu da kuruysa Allah'ı pek hatırlamaz, anmaz. Keyfi yerinde, sıkıntısı yok, derdi yok, başı ağrımıyor. Her istediğine ulaşabiliyor. Ama ne zaman ki bir sıkıntıya düşer, hasta olur.
Veya maddi anlamda sıkıntıya düşer. Hemen elini açar, dua eder. Ya Rabbi şu sıkıntılarımı gider. Ya Rabbi şu halimi gider, şu hastalığımı gider. Beni bu sıkıntıdan kurtar. Çünkü acizliğini anlar. Tabii. Derde, sıkıntıya düştüğü zaman insan hasta olduğunda ya da geçim sıkıntısı çektiğinde, işleri sıkıntılı olduğunda acizliğini anlar. Allah'a sığınma ihtiyacı duyar. Ya Rabbi bu sıkıntılarımı gider. Eğer her istediği, hani yediği önünde, yemediği ardında tabiriyle her istediği olursa kendinde acziyet görmez. Kendinde güç kudret görür. Ben yaptım, ben ettim, bak her şeyim var gibi bu sefer de Allah'tan uzak düşer. Evet. Demek ki kulluk, hor, aciz olmak asıl manası horluktur, acizliktir. Kul demek. O zaman her daim kul olduğu bilincini insan taşıması lazım. Yani hor, aciz olduğunu, sahip olduğu her şeyin Allah'ın kendisine vermesiyle, onun kudretiyle açığa çıktığını bilip kabul etmesi gerekir. Ben yaptım, ben ettim, ben çalıştım, ben kazandım dememesi lazım. Ben, ben, ben derse o zaman Rabbi ile didişmiş olur. Allah muhafaza. Allah verdi, Allah nasip etti. Veren o, alan o. Verdiği gibi alır da, almasını da bilir deyip teslimiyet içerisinde olmak ve kulluğunu Allah'a karşı hor ve acizliğini göstermek gerekir. Bunun için müminin işte başındaki bir takım sıkıntılar, hastalık olur, geçim sıkıntısı olur vesaire, aslında hep onu hor ve aciz olduğunun bilincinde olmak için, tutmak için aslında bir nimettir. Bundan dolayı sahabe-i kiram her şeyi tıkırında olduğu zaman korkarmış. Acaba ben Allah'ın sevmediği kullardan mıyım? Eğer Allah'ın sevdiği kullardan olsaydım Allahu Teala beni imtihan babında sıkıntı verirdi, hastalık verirdi. Bir takım sıkıntılar içerisinde olurdum. O zaman sıkıntı, hastalık olur, dert olur, tasa olur, geçim sıkıntısı olur. Bunlar olduğu zaman da Allah'a şükreder, hamd edermişler. Ya Rabbi, beni bunlarla imtihan ediyorsun. Ha, demek ki beni kulum olarak görüyorsun da bunlarla da dünya hayatında beni imtihan ediyorsun diye bundan da hoşnut olurmuşlar sahabe-i kiram. Bu incelikleri de düşünmemiz lazım. Tabii ki. İşte münafıkların isteklerindeki istikrarsızlıklarının karşılığı alaya alınmaktır. Müminleri alaya almalarının bedeli ise ilahi yardımdan mahrum kalmak ve azgınlık yapmalarına mühlet verilmesidir. Azgınlıklarının cezası şaşkınlıktır. Bu sebeple sapıklık içinde başıboş bocalayıp dururlar ve asla ondan kurtulup hakka dönmek için bir yol bulamazlar. İkinci şıkkı, evet şu ayette iki işaret vardır demişti. Birinciyi izah etti. İki, Allah onlar ile alay eder ifadesinde müminlerin Allah katındaki şeref ve mevkilerinin yüksekliğine işaret vardır. Zira Allah Teala müminlerin intikamını almak üzere münafıklarla alay etmeyi üstlenmiştir. Münafıkları alaya almak için müminleri onlarla karşılaştırmaya muhtaç bırakmamıştır. Bizzat kendisi müminler yerine geçerek münafıklarla istihza etmiştir. Allah'ın alay etmesi o kadar büyüktür ki münafıklarınki bunun yanında alay bile sayılmaz. Zira Allah Teala onları anlatılamayacak bir felakete maruz bırakmış, alçaltmış ve rezil etmiştir. Zikri geçen ayet-i kerime insanlarla alay etmenin kötülüğüne delalet etmektedir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de "Ey inananlar! Bir topluluk diğer bir toplulukla alay etmesin" buyurarak alay etmenin haram olduğunu belirtmiştir. Ayrıca Musa Aleyhisselam'ın kıssasında yine mealen şöyle geçer ayette. Musa Aleyhisselam kavmine Allah size bir inek kesmesini emrediyor demişti. Onlar bizimle alay mı ediyorsun dediler. O da cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım dedi. Bu ayette Musa Aleyhisselam ile kavmi arasında geçen konuşma takdim edilerek alay etmenin cahillerin yapabileceği bir iş olduğu ifade buyurulmuştur. İnsanlarla alay etmek bu kadar kötü olunca Allah ile alay etmeye kalkışmanın cezasının ne olacağı tasavvur edilmelidir. Allah Teala ile alay etmek konusunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir uyarıda bulunmuştur. Günah işlemekte ısrarlı olduğu halde istiğfar eden kimse Rabbi ile alay etmiş gibidir. Üçüncü şık, evet bu ayette ifade edilen bir başka veçhesi de şu. Onlar da sapıklık içerisinde başıboş dolaşırlar ayetinde işaret edildiğine göre kul ömrünün uzun olmasına, mal ve evlatlarının çokluğuna aldanmamalıdır. Çünkü Allah Teala düşmanlarından uzun ömürlü olanlar hakkında böyle buyururken mal ve evlat sahibi olanlar hakkında da onlar öyle mi sanıyorlar ki kendilerine verdiğimiz mal ve oğullar ile onların iyiliklerine koşuyoruz? Hayır, bu verdiğimiz dünya nimetleri onlar için bir imtihandır. Fakat onlar farkında değiller. Tehdidini yapmaktadır. Kafirler için uzun ömür bir kayıp, mal ve evlat çokluğu bir mahrumiyet olmuştur. Ayrıca Allah Teala'nın ve onun için azabı uzattıkça uzatacağız buyruğundan anlaşıldığı üzere kafirlerin ömürlerinin uzunluğu, mal ve çocuklarının çokluğu onların daha çok azap çekmelerine sebep olacaktır. Allah Teala dünyada bir kısım düşmanlarına çokça mal vermiştir. Ahirette ise mümin kullarına uzun uzun gölgelikler hazırlamıştır. Allah Teala <clears throat> Miraç gecesi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyurmuştur.
Benim senin ümmetine olan nimetlerim içerisinde şunlar da var. Günahları çok olmasın diye ömürlerini kısa yaptım. Allahu Teala Kutsi hadiste buyuruyor. Günahları çok olmasın diye ömürlerini kısa yaptım. Kıyamet günü hesap vermeleri zor olmasın diye az mal verdim. Kabirlerde kalma süreleri uzun olmasın diye onları son zamanda yarattım. Ahir zamanda yaratılması işte bu ümmetin. Kabirde kalma süreleri uzun olmasın diye. Evet, böyle buyuruyor Allahu Teala. Ya bu ümmeti düşündüğü için ümmete rahmet olarak ömürlerinin kısa olması, geçmiş Hazreti Adem'in 1000 yıl ömrü olduğu, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın 900-950 yıl ömrü olduğu anlatılmakta. Muhammed ümmeti ömürleri kısadır. Günümüzde işte ortalaması 60-70 deniliyor. Burada bu ömrün kısa olması işte daha günahları arttırmamak adına aslında bize Allah'ın verdiği bir lütfudur, nimetidir. Ondan sonra ne diyor? Kıyamet günü hesap vermeleri zor olmasın diye az mal verdim. Çünkü ne kadar mal edindiysek hepsinin hesabı var. Yine bir rivayette geçer. Muhammediye isimli kitapta da yazıyor. Ahmet Bican, Muhammed Bican iki kardeş. Hacı Bayram Veli Hazretlerinin kamil halifelerinden. Hatta İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri. Bunlar Ahmet Bican, Muhammed Bican iki kardeştir. Çanakkale'de kabirleri orada bulunuyor. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri onlar için Hacı Bayram Veli'den makamı daha da âlidir der. Daha yüksek, manevi olarak daha yüksek makama çıkmıştır der. Böyle de ifadesi var İsmail Hakkı Bursevi Hazretlerinin. Onun Muhammediye isimli kitabında da geçer. Peygamberler cennete ilk girecek olanlar peygamberlerdir. Peygamberlerin içerisinde en son cennete girecek olan Hazreti Süleyman peygamberdir. Sebebi 500 yıl. Kitapta yazıyor. Ahiret senesiyle. Peygamberlerden 500 yıl sonra cennete girecek diyor Hazreti Süleyman. Sebebi ne? Edinmiş olduğu maldan dolayı. Malının hesabından dolayı. Halbuki peygamber. Ama her şeyin bir hesabı var. Resulullah Efendimiz öyle buyuruyor ya. Yediğin her lokmanın hesabı var yani. Hepsinden hesaba çekileceğiz. İşte bu hakikati idrak eden kişi ehlullah, tasavvufta okuyoruz. Nice ehlullah gelmiş geçmiş, Allah dostu veliler. Bu yola meylettiklerinde, Allah yoluna, Allah'ı bilmek, tanımak ve kulluklarını hakkıyla yerine getirmeye meylettiklerinde bunların içerisinden mal sahibi olanlar malları Allah yolunda hemen infak etmişler. Ellerinden çıkarmışlar. Hesaba çekilmemek için. Hesabın kolay olması için. Evet, bunu da böyle burada zikretmiş olalım.
Rivayet olunduğuna göre Allah Teala Hazretleri yine Miraç gecesi Habibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme şöyle vahyetmiştir. Ya Ahmet, yumuşak elbiseler giymeye, güzel yemekler yemeye ve kadınlarla beraber olmaya fazla aldırış etme. Çünkü nefis her şerrin mekanı ve bütün kötülüklerin arkadaşıdır. Sen onu taate zorladıkça, nefsini ibadete zorladıkça o seni masiyete çekmeye çalışır. O seni günaha çekmeye çalışır. Taat yaparken sana muhalefet ettiği halde masiyette sana itaatkar olur. Evet, ibadet ve taatle uğraşırken sana muhalefet eder. Yaptırmamaya çalışır nefis. Ama günaha meylettiğinde hemen sana itaatkar olur nefis. Hoşuna gidiyor çünkü. Doyunca azar. Devam ediyor. Doyunca azar. İhtiyaçsız kaldıkça kibirlenir. Az önce bahsettik işte. İhtiyaçsız kalınca insan kibirlenir, büyüklenir. Hatırlandıkça unutur ve emniyette oldukça gaflete düşer. Korkusu yok. Emniyette, o zaman da gaflete düşer. O şeytanın arkadaşıdır. Evet, o nefis şeytanın arkadaşıdır. Mişkatül Envar'da böyle geçmektedir. 15. ayetin tefsiri bitti.